Arkadaşlar yurt içi sipariş alamıyorum maalesef. Ben yurt dışına çalışıyorum sadece. Oo! Çok özür dilerim. Sıçtık adamın arabasına. Yalnız bak bugün birazcık geç kaldık müşterilere ilgilenmekte. Az müşteri geliyor ya. Ulan var ya, ne nankör müşterilersiniz ya. İki dakika bakmadık diye hemen küstüler dükkana. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Ebeveyn Game videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efendim Factory Outlet Simulator'de kaldığımız yerden üçüncü bölümle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Ebeoğlu giyimdeydik. En son dükkanımızı kapatmıştık. Satışlarımızı yapacaktık. Biz şöyle yapalım. Dükkanımızı açalım abi. İnsanlar gelmeye başlasın. Bir yandan da üretime başlayacağız. Bizim elimizde stoğumuz var mı? Dur bakayım. Üretebiliyor muyuz abi? Şu Forever'lardan biraz üretelim biz. Evet, Forever yirmiden üretiyoruz aga. Evet abi, bu Forever yirmiden ürettik. Hemen şunları bir koyalım. İyi, müşteriler de geliyor yavaştan zaten. Şuraya koyabiliriz. Abi yavaş yavaş, üstüme çıktınız lan, yavaş. Şuraya da koy. Aa, bunun üzerine koyma lan. Aa, iki ürünü üst üste koyduk. Neyse tamam. Dur şunu da bir hemen yerleştireyim şuraya. Fırlat baba. Efendim merhabalar. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Şöyle hemen kasadaki işlemlerinizi alalım. Evet. Bir parça var. on üç lira elli kuruş. Teşekkürler. Para üstüne vereceğiz dokuz lira. Şöyle bir, bir, iki, üç, dört. Efendim hayırlı günler. Hayırlı günler. Ablacığım merhabalar. Hoş geldiniz. Tek parçamız var. on üç lira elli kuruş efendim. bir lira para üstünü verdik miydi? Tamamdır dostlar. Şu an bütün ürünlerimizi bitirdik. Ya ben bu aydınlatmayı nereden açıyordum onu hatırlamam lazım ya. İçerisi çok karanlık oldu be birader. Ha burada işte bak. Aç baba. Aç ha. Oh be. Birader aydınlık olsun ya. Bu ne anasını satayım böyle. Tamam, dükkanı şimdilik kapat. Şimdi beş yüz yetmiş altı lirayla bizim birazcık ham madde siparişi, bir de buraya birkaç tane daha ünite siparişi vermemiz lazım arkadaşlar. Bu tek rafla olacak iş değil. Şimdi üniteyi de şuradan bilgisayardan sipariş vereceğiz. Hepsini yapacağım. Sadece sizlerden destek amaçlı kanala abone olup beğenilerinizi esirgememenizi istiyorum efendim. Şimdi My Outlet'ten, Design'dan mıydı? Yok, burası tişört tasarlama arkadaşlar. Burayı yapacağız zaten. Ama öncelikle benim buraya dükkana bir şeyler almam lazım. Invoices değil. Wholesale değil. Oğlum unutmuşuz lan, bir dakika. Price tag burada ürün fiyat etiketi. Lisans, invoice, employees. Yok, buradan değil. Anladım. Shopping kısmından rahmete... Ha, interior. Bak interior kısmındaydı. Tamam, okey abi. Makine almamıza gerek yok. Palet almamıza gerek yok. Şimdi şurada ünite askılarından var. Bir de şu masalardan var. Büyük masalardan da var. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz gibi geliyor bana. Küçük masadan var ya bir tane. Şu askılardan mı alsak acaba ya? Bir tane şu askılardan alalım aga. Bir tane şu askıdan şöyle bir dedim. Bu siparişi onaylıyorum. iki yüz yetmiş altı liraya düştü. Peki ürün basabiliyor muyum ben? Dur bakayım. Benim kendi dizaynımdan basabiliyor muyum? Tasarım. Evet, ebenin tişörtü. Efendim ebenin tişörtünden üret.
Şimdi bizim şey gelmiştir buraya. Şu askımız. Hemen şu askıyı da şöyle. Bak şimdi şöyle yapacağım baba. Burayı outlet hazır. Burası outlet saga. Burayı outlet mantığında yapacağım. Bir tane şuraya yerleştireyim. Şunları da hemen yerine yerleştirelim. Aa, bu rafa sadece pantolon yerleştirebilirsiniz diyor. Aga bizim pantolon olayına girmemiz lazım. Aa, o zaman bir dakika. İşin rengi değişir hacı. İşin rengi değişir. O zaman benim şu tişörtlerden birazcık daha basıp kendime şöyle pantolon üretecek ham maddeyi yaratmam lazım. Arkadaşlar oyunumuzun adı Factory Outlet Simulator. Yepyeni bir mağaza simülasyon oyunu. Bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmına indirebileceğiniz linki bırakacağım. Sizler de ücretsiz bir şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi şu üst taraf benim kendi tasarım tişörtlerimden olsun. Şuraya da koyduk. Biz var ya bak ertesi gün paranın dibine vuracağız. Şimdi bir de şu lisans olanlardan şu kırmızıdan üretelim baba. Abi yüz yirmi tane üretip aslında İlker'in dediği gibi görevi yapmak da mantıklı olur ama bir gün daha kendim satış yapmak istiyorum abi. Bir günlük daha kendim satış yaptığım zaman bence biz parayı vururuz. Getir şunlardan da. Ulan bir tane daha bastırıyor mu bana? Ne güzel olur bir tane daha bastırırsa ya. Gerçi bir de farklı renk bastıralım. Lacivert basalım. Beyaz tişörtümüz nasıl olsa bizim kendi tasarımımız olan var. Üret babacan. Arkadaşlar pantolon da yapacağız. Burayı görün bak. A V M'lerdeki yemin ediyorum L C Waikiki gibi yapacağım burayı. İnsanlar birbirinin üzerinden atlayacak buradaki kıyafetleri almak için. Bir de şundan. Aa, kasada adam var. Efendim merhabalar. Hoş geldiniz. Hemen bir tek parçayı okutalım. Yalnız sanki içimden bir ses biz ürünleri ucuz satıyormuşuz gibi geliyor. Sanki biraz ucuz satıyormuşuz gibi bir his var içimde. Bakalım göreceğiz abicim. Şunu da okut. Merhabalar, merhabalar efendim. on altı lira elli kuruş hemen şöyle. Şimdi kasiyer aldığımızda buranın derdi çözecek. E ne oldu? on altı elli. Ha yirmi dört elliymiş. Özür özür. Tam on altı elli, beş daha yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Kusura bakmayın beyefendi. Biraz seri olursak içeride çünkü fabrikada bizi bekliyor. Bak bu kırmızılar bizim burada da iyi satıyormuş. Demek ki abi yurt dışından bunun siparişini vermelerinin bir manası var. Biraz indirimimiz var. Hafta sonu indirimi yapmıştık. Tamam mı? Yine bir hafta sonuna denk geldiğimiz için o indirimi kaldırmıyorum. Ama böyle müşteriler beni böyle şey yapacaklarsa, sıkıntıya sokacaklarsa yani ucuz ucuz alıp bu indirimi iptal etmemiz gerekebilir. iki lira. Hayırlı günler. Abi bir tane daha basacağım hemen ben. Koş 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 koş. Ver bunu. Şunu şuraya koy. Şunu şöyle döndürerek mi koyacağız? Evet. Abi işte kamyonun kasası da tam kapasite almayacak ya şu teker şeyleri yüzünden. Bir tane daha bas babacan.
Ebeler giyim. Efendim tek parça yirmi beş lira elli kuruş hemen verdik para üstünüzü. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Şöyle on sekiz lira hemen. Tekrar bekleriz. Evet abi, son müşterimizi de aldık. Bakın burada bütün ürünlerimizi bitirdik. Şimdi şunu da yerleştirelim. Bir tane de burada var, farkındayım. Gördüm abi. Şimdi ben bunları hemen bir şeye götüreceğim. Sevkiyat alanına götüreceğim. Bunları en azından bir kargoya koyalım. Hani siparişi aldığımız müşterimiz kıllanmasın abi. Bu adam bizim ürünlerimizi yapmıyor mu acaba demesin. Şöyle döndür döndür döndür. Getir babacan bunu da. Şuraya koy. Kapat aga. Bin abicim arabaya. İnşallah gece vakti götürebiliyoruzdur yani. Gel geriye doğru. Abi her yerde de bir tane pick-up kamyonetimiz var ha. Her yerde bir tane pick-up'ımız var. Aa çok gittik, çok gittik, çok gittik. Gel geri. Yalnız oyunun geçtiği sene sanki böyle yetmişler seksenler gibi. Tamam mı? Ama içerideki fabrikadaki şeyimiz ne onun adı? Ee, baskı makinemiz yeni yıllardan kalma. Evet şimdi bunu al. Getir buraya, yerleştir. Evet bak ilk partimizi verdik aga. Ya yurt dışına açıldık ya. Yemin ediyorum yurt dışına açıldık. Görüyor musunuz? Vallahi billahi helal olsun bize. Efendim ihracat devi Ebeoğlu giyim. Tam bir ihracat deviyiz ya. Getir bunu da. İyi, biz bunu çok hızlı bir şekilde yapacağız gibi. Allah alamadım ha. Arkadaşlar bir bu kadar daha yaptığımız anda köşeyiz, ben size söyleyeyim. Atla baba arabaya. Bütün gece üretim yapacağım şimdi. Bütün gece. Arkadaşlar yurt içi sipariş alamıyorum maalesef. Ben yurt dışına çalışıyorum sadece. Oo! Çok özür dilerim. Sıçtık adamın arabasına. Vallahi billahi sıçtık adamın arabasının içine. Neyse yapacak bir şey yok abi. Allah'tan bizim arabanın kaskosu var. Şimdi şunu hemen buraya şöyle park edelim. Koş baba. Koş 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 koş. Acayip derecede sipariş vermemiz lazım. Abi kırmızıya yüklen. Ne diyor? Yetersiz ham madde. Abi bir dakika, biz neyde yetersiziz? Bir şeyde yetersiz. Ne diyordu bunun peki üretmek için? Tişörtlerde. Colored fabric. Aa, mavi colored fabric bitmiş. Dur babacım, elimizde paramız var, alalım. beş liraymış tanesi. Şöyle yirmi tane bundan sipariş vereyim. Siparişi onayla. Bakayım şimdi ne durumdayız? yirmi, on beş, on altı, on dokuz yeter bence. Üret abi kırmızıdan.
Basacağız abi, para basıyor bak bu makine. Tişört basmıyor, para basıyor, para. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Acaba bize bunda kaç para verecek bu görevi yapınca? O önemli. Şuradan çık. Getir baba. Şöyle koyabiliyor muyum? Ah be, sığmıyor bak böyle. Tüh. Şöyle sığdıracağız. Şu bir. Üret babacığım. Şimdi bunu al. Şöyle koy. Bir daha bas. Bas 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 bas. O basarken biz de bunu götürelim. Hemen bunu da şöyle yakınına. Tamamdır. Hiç kasaya çıkmadan bak. Getir, koy. Bas yenisine. Abi birazdan da dükkanı açmamız gerekecek yani. Bir de öyle bir durumumuz var. Bak güneş doğdu. Tamamdır. Koy buraya. Ya bas bir tane daha. Demek ki bizim ikinci baskı makinesini almamız gerekecek arkadaşlar. Fabrikaya bu şu an bir ihtiyaç olarak gösterdi kendisini. Çünkü tek makineyle böyle çok tırmalarız gibi geliyor bana. Evet agalar, bir tane daha basıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, isterseniz mesela mağazadan sadece satış yapmak zorunda değilsiniz. Böyle internet üzerinden sipariş alıp internet üzerinden de satış yapabiliyorsunuz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, fullledik. Siparişi tamamladık gibi. Bu burada dursun. Bunun daha sonra götürürüz. Şimdi mağazamız için bir şeyler basmamız lazım. Ben kendi tasarımıma dönüyorum hemen. Ya da dur bakayım, maviden basalım birazcık da. Yüklen yüklen yüklen. Işıkları da hiç kapatmadık ha. Size bir şey söyleyeyim mi? Delilercesine elektrik faturası gelecek. Delilercesine. Bunu at. Bas bir tane daha. Kendi tasarımıma dönüyorum. on tane de kendi tasarımımdan basayım. Aa, müşteriler gelmeye başladı. Vallahi gelmeye başladı. Efendim geldiniz vallahi, taze taze sıcak sıcak çıktı fırından. Fırından çıktı tişörtler. Kırmızıdan da basalım. bin lirayı geçer miyiz bugünkü satışlarla? Bence geçeriz. Eğer bin iki bin civarında da görevden para alırsak deme keyfimizi aga. Bak kırmızıya gidince hemen aklım arabanın kasasına gidiyor ha. Ya havada kaptı müşteriler. Havada havada. Bir tane daha bas kırmızıdan. Tamam, şunları da şuraya yerleştirdim mi? Çekilirsen yerleştireceğim bacım. Yok abi, çekilmiyorlar. Şuradan yapabiliyor muyum? Heh. Tamam. Şimdi geliyorum kasaya. Şimdi geliyorum kasaya. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tek parçamız var. Sağ olsunlar. Yalnız bak bugün birazcık geç kaldık müşterilere ilgilenmekte. Az müşteri geliyor. Ulan var ya, ne nankör müşterilersiniz ya. İki dakika bakmadık diye hemen küstüler dükkana. Üç parça dört lira. Ablacığım her zaman bekleriz. Eşinizi de bekleriz. Sağ olun. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar abiciğim. Merhabalar. beş lira hemen vereyim. Tekrar bekleriz efendim. Çocuk reyonumuz yakında açılacak. Aa bu Yiğit değil mi lan? Yiğit bu sana benziyor ha. Vay arkadaş.
Evet aga, on lira da para üstünü bu adama verdik. Evet arkadaşlar, yirmi iki kırk üç itibariyle dört tane ürün elimizde kaldı. Yapacak bir şey yok. dokuz yüz seksen iki lira paramız var. Yani tahmin ettiğimiz gibi bütün ürünleri satsaydık bin doların üzerine çıkıyormuşuz aga. Tamam, yapacak bir şey yok. Demek ki bir sonraki gün. Şimdi ben pantolon için gerekli şeyleri almam lazım abi. Şimdi buradan My Outlet dedim. Lisans dedim. Şimdi burada Forever yirmiyi almıştık. Off, Off Light yüz yirmi diyor. Lacoste. Abi pantolon. Heh, Forever yirminin pantolonları var bakın. Anlaşmayı sağlıyorum yüz elli dolar verip. Tamam, şimdi artık pantolon da üreteceğiz. Şurayı getir. Ondan sonracıma şuradan da geri gel. Şimdi shopping dedim. Raw material dedim. Pantolon için ne gerekiyormuş? Pantolon için raw material. Mesela bence fermuar falan gerekiyordur. Düğme falan gerekiyordur. Bir, bir bakalım bakalım şu üretim ekranından pantolon için ne gerekiyor. Lisanslar hepsi. Evet, pantolon. Forever yirmi Blue Jean diyor. Arkadaşlar plastik button'la cheap zipper lazımmış. Plastik button black colored fabric. Tamam abi. Ee, renkli kumaş, siyah kumaş lazım. Bizim düğme ve fermuar almamız gerekiyor. Düğme ve fermuar. Gel buraya. Düğmeler ucuz zaten. Şöyle düğmelerden yirmişerli alıyorum ben. yirmi tane. Bir de bundan alalım yirmi tane. Tamam. Bir de şu fermuarlardan alalım. yirmi tane. Bir de abi kalitelisinden. Oha, kalitelisi on dolar mı? Ucuz olsun birader. Başka da bir şey. Lastik lazım olur mu? Al bir beş tane de lastik. iki yüz doksan iki lira paramızı harcadık abi. beş yüz otuz dokuza düştü. Şimdi bu pantolonu bir üretsin. Blue jean üretiyorum. altmış lira. Ben de o sırada şu şeyi götüreyim. Siparişleri götüreyim. Atla babacım arabaya. Döndür. Arkadaşlar oyunla ilgili düşüncelerinizi chat ekranından bana yazarsanız çok sevinirim. Oyunu beğendim ya da beğenmedim şeklinde yazmanızı rica ediyorum. Şimdi her yeni ürün grubu için birer tane lisans almamız gerekiyor abi. Lisans almadığımız sürece olmaz. Lisans almadığımız sürece bu şeyleri yapamayız. Ve ilk yurt dışı sevkiyatımızı da an itibariyle tamamlayacağız arkadaşlar. Mesela buralara bu şeyleri yapacak personel alabiliyor muyuz acaba? Getir babacan. Bunu da yerleştir. Şunu da yerleştir. Koş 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 koş. Evet, yüz on ve son yüz yirmi. Hadi bakayım. Çin'e gidiyor arkadaşlar bunlar. yedi yüz kırk üç lira para verdi. Gemi görüşürüz.
Vay be. Oğlum yemin ediyorum böyle bir duygulandım. İlk siparişimi gönderdim ya. Benim şuradan global bir sipariş almam lazım her şeyden önce. Bak şimdi shopping. Hayır lan shopping değil. Gel buradan geriye. Nereden veriyorduk bu şeyi? Design wholesale. Ha, wholesale diyordu. Offer'lar var burada. Mesela yedi nokta altmış üç K'lık bir sipariş var. Diyor ki abi üç yüz tane yirmi Forever yirminin siyah denim pantolonundan üreteceksin bana diyor. üç yüz tane dokuz bin yedi yüz elli dolar para verecekmiş. Anlaşıyorum baba direkt. Anlaştım vallahi, direkt anlaştım. üç yüz tane üreteceğiz. Hadi bakalım. Peki o zaman sip-, şey yapalım. Ham madde siparişi verelim. Bugün abi buradan komple yapıştıracağım ham maddeye. Şimdi ne lazım bize? Siyah kumaş lazım. Şöyle bir elli tane iki yüz dolarlık verdim abi. elli tane. Peki bir, bir şey sorabilir miyim? Dur bakayım. Bu siparişi onaylı ama bizim şöyle bir şey mi lazımdı? Black Jean yapabilmemiz için ne gerekiyordu Black Jean için? Aa bak bu tamamlanmış. Şunu bir hemen yerine koyalım. Bir tane daha şey almamız lazım. Pantolon için ünite almamız lazım. Şimdi pantolona tıkladım. Black Jean. Siyah kumaş, plastik düğme, bir de ucuz, e, fermuar lazımmış. Ucuzdan on yedi tane var bizim elimizde. on yedi. Bizim kaç tane siparişimiz vardı? üç yüz tane. Babalar birazcık yükleneceğim buna. Şimdi şuradan gel geri shopping dedim. Ucuz fermuardan yüklen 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 yüklen. Bundan da bir şöyle alabildiğimiz kadar alalım. Abi yetmiş tane aldım bundan da. Siparişi onayla. Ondan sonra siyah kumaştan da almıştık. Şunu getir. Bas babacım şimdi siyahlardan bir üretelim birazcık. Maliyet altmış liraymış. Ha bir de bunların da maliyeti var ha. Üret. Bir yandan da ürettiklerimizden birazcık da satmamız lazım ki kendimizi o ürünleri üretebilecek kadar sermaye yaratabilelim. Ama çok az basıyor. Abi peki bir şey söyleyebilir miyim size? Biz buraya şey alabiliyor muyuz? Bir tane daha. Dur, raw material değildi. Interior'dı. Makine üç yüz dolarmış. Baba bir tane daha makine alacağım ben. Aldım vallahi, bir makine daha aldım. Al abi makineyi. Şuraya yok, ters koydum. Şöyle bunun yakınına iyice dibine kadar getir. Tamam baba, sırt sırta dursun böyle. Mükemmel. Şimdi sen de buradan tişört üret kanki. Sen de böyle gel.
Evet, ilk siparişimizi kasamıza yükledik. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Bunları da masaya koyalım. Müşterilere de ürünsüz bırakmayalım müşterileri. Bir de abi bir tane pantolon ünitesi alacağım hemen hızlı bir şekilde. Abi yine elim ayağıma dolaştı benim ya. Vallahi yine elim ayağıma dolaştı. Tamam, bu da üç yüz liraymış. Bir de bundan onayladık. Çünkü elimizde fazlaca pantolon olacak. Ops, yavaş. Şunu da getir. Ah be babacan, çekilseniz var ya ne güzel olacak. Şimdi şunu al. Şurayı fulle. Tamamdır. Kasada müşteriler bekliyor. Ben hala dükkana adam akıllı şey yapmamışım. Bundan da üret. Sen de bundan üret. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben galiba grey yapmış olabilirim az önce. Az önce grey yapmış olabilirim. Şu siyah deniyorum tekrardan. Şurayı da fulle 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 fulle. Daha bak masaya yeni koydum bak. Daha masaya yeni koydum ya. Tamam arkadaşlar, bugünlük üretim bu kadar yeter. Şimdi biraz müşterilere bakalım hemen. Tek parça. Ama şöyle bir gerçek var. Şu oyunda var ya, kasiyer tutmadığımız sürece bizim halimiz harap. Harbiden halimiz harap. Bir kasiyerin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz şu an bak. Evet, arabaya koyduğumuz gri bence de arkadaşlar. Ben de ondan emin olamadım diye. Evet, sıradaki müşteri gelsin. Aga kırmızıdan üretemedik. Evet. Kırmızıdan üretemedik ya. Biz niye yetiştiremedik hiçbir şeyi? Vallahi acilen bir tane kardeşimin gelmesi lazım. Yoksa var ya bizim halimiz harbiden çok kötü durumda olacak. on üç şöyle yetmiş iki. Hayırlı günler. Şurayı bir yerleştirelim baba. Adam havada kaptı. Oha, üç tane pantolon oluyor. Arkadaşlar şuna bir bakacağım. Evet abi, biz gri üretmişiz az önce. Gri üretmişiz. Şu griyi hemen reyona koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Tam da yetti. Abo bir. Bak şimdi bak, iki, üç, dört, beş tane aldı. otuz beş altmış iki para üstü. otuz beş altmış iki. Güzel. Böyle beşer beşer alsınlar var ya, canımı yesinler benim. on beş iki. Hayırlı günlerde olsun efendim. Valla dükkanı şu an bana devreder misin diye chatte soruyorlar. Valla başlarım sizin keyfinize. Her şeyime çöktünüz be birader. Her şeyime çöktünüz ya. İstemiyorum ya. Ben şu an dükkanı devredeceksem bir tek Oğuz'a devrederim. Hayır. O dükkanı Oğuz'a vermek istiyorum. Oğuz, dükkanı gelip alır mısın lütfen? Vallahi dükkanı Oğuz'a vereceğim en sonunda. Abi bir yandan da pantolon üretmeye başlayalım. Sen de buradan pantolon üret lan. Siyah. Bas.
Efendim sizin on sekiz doksan sekiz, on beş, on sekiz, şöyle hayırlı günlerde olsun. Buyursunlar efendim. Keltoş abim hoş geldin. Bu pantolon sana dar yalnız, haberin olsun. yirmi üç doksan sekizde şu abimize. Abi niye ben böyle bir şey yapıyorum ya? Para üstünü niye bakmadan. Dur bakayım. Bir dakika, yanlış para üstü verdik. Şöyle on bir, on iki, bir de on. Heh, pardon abi, kusura bakma. Bu arada üretimimiz tamamlanmış. Bu burada dursun. Bu da burada dursun. Sen yine siyahtan üret. Sen de yine siyahtan üret. Arkadaşlar bu siparişi göndermemiz lazım. Bir an evvel para lazım çünkü bize. Gördüğünüz gibi ebenizin, ebenizden başka kimsenin faydası yok. Hayırlı günler. Efendim tek parça yirmi sıfır iki. Hayırlı günler de olsun. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. İki parça hemen. Ee, otuz dört seksen beş tuttu. on iki lira on beş kuruş. Şöyle on iki on beş. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Sıradaki gelsin. Hızlı efendim birazcık da. on yedi doksan sekiz. on yedi şöyle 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 bir iki üç. Yalnız bu dükkan bize yetmemeye başlayacak çok yakında. Çok yakında biz bence bir sonraki bölümde arkadaşlar dükkanı genişletmemiz gerekebilir. Bilginiz olsun. Efendim hoş geldiniz. on yedi on iki on beş on yedi on iki. Sağ olun. Abi valla sen tedavi olman lazım. Senin yanakların çok büyük sıkıntı ya. üç parça yirmi dört sıfır yedi para üstüne hemen verelim. Şöyle. Sağ olun, yine bekleriz. Sıradaki gelsin. Abi bu mağazada ne eksik biliyor musunuz? Ben bunu anladım. Bu mağazada şu an müzik eksik abi. Bir mağazanın olmazsa olması müzik olacak babacan. Müzik olmazsa bu müşteriler nasıl alışveriş yapsınlar? on yedi on iki. Ops, çok verdin. Sağ olun, yine bekleriz efendim. Bu oyun bu arada hala ücretsiz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bu oyunun indirme linkini koyacağım. Eğer sizler de bu oyunu oynamak isterseniz gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi abi son müşterileri de alalım. Paramız çünkü birazcık sıkıntılarda. Bunların paralarını kaçırmamam lazım. on beş şöyle doksan sekiz. Sağ olun. Sıradaki gelsin. İki parça on iki on beş. Şeyi çok merak ediyorum. Acaba böyle kasadan iki yüz iki yüz elli liralık işlemler geçecek mi? Yoksa böyle hep sürekli tek parça tek parça mı alacak bunlar yani? Az önceki abi ne güzeldi ya. Geldi adam doldurdu. Gitti. Sağ olun. Buyursunlar. Hadi abi gece on iki oldu ya. Hadi gece on iki oldu. Kasiyerim de yok. Tek başımayım. Ayaktayım. Bütün gün ayaktayım ya.
Farkındaysanız oyunu açtığımdan beridir uyku uyuyamadım ya. Ablacım hadi. Ha yok, abi geliyormuş. Pardon abicim, gel buyur. Şöyle on bir on iki on bir on iki. Aa yetmiş ikiymiş. Tamam. altmış iki yetmiş iki. Ablacım merhaba, hoş geldiniz. Son müşterimizsiniz efendim sizler de. Şöyle tek parça on yedi doksan sekiz on beş on yedi tık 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 tık. Sağ olun, yine bekleriz. Abi şu dükkanı bir kapat bakayım. Şu an gayet iyi durumdayız. Efendim bugün ne yaptık? Bir önceki bölümden kalan siparişimizi hallettik. Pantolonu açtık. Pantolon ünitesi aldık. Dükkan bir lokma daha büyüdü ama bir sonraki bölüme daha heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor. Bugünlük Ebeveyn Game videosundan bu kadar efendim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, bir de beğeni bırakmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.